Gece sizi hemen bırakmayacağım Murat Bey. Size bir şey açıklayacağım. Biraz sonra bugüne kadar tanıdığınız Bahar'dan farklı bir Bahar göreceksiniz. Sizin yanınıza gelme nedenim, asistanınız olma düşüncem aslında sizden intikam almak içindi. Ama bu oyunu fazla sürdüremedim. Ben Selin'in ikiz kardeşiyim.
Selin'in kardeşi yok.
Ben de bir ablam olduğunu bilmiyordum. O da bir kardeşi olduğunu bilmiyordu. Ben ve ablam doğduğumuzda annemle babam ayrılmışlar. Ben yıllarca başka bir ailenin himayesinde ablamın varlığından habersiz büyümüşüm. Yıllar sonra ablamın izini buldum. Daha doğrusu bulduğumu sandım. Çünkü o izler beni ablamın mezarına götürdü. Ablamın ölümünün sizin yüzünüzden olduğunu düşündüm. İntikam almak için bildiğiniz eski görüntümle yanınızda işe başladım. Ama yapamadım. Sizi tanıdıkça ablamın size niye aşık olduğunu anladım. Çünkü siz harika bir insansınız. Kısacası ablamdan sonra şimdi de ben size aşık oldum. Bir şey söylemeyecek misiniz?
Oda servisi mi? 2 kahve lütfen. Teşekkürler.
Zamanı geliyor. Çok yakında söyleyeceksin.
Neyi? Ne söyleyeceğim?
Ayrılalım diyeceksin.
Ben. Bunu nasıl, bunu neden söylersin?
Beni sevdiğini hiç söylemedin.
Bunun için mi yani?
Sevdiğini biliyorum. Bir yanın beni seviyor ama öteki yanın benden kaçmak istiyor.
Doğru duydun. Kimliğimi açıkladım. Artık Murat kim olduğumu biliyor. Geçmişle ilgili her şeyi unuttum. İntikam alma, nefret. Unuttum işte. Her şeyi ben başlatmıştım, şimdi de ben bitiriyorum. Artık bir tek amacım var. O da onu tamamen elde etmek. Bunun için ne gerekiyorsa yapacağım.
Tekrar geleceksin.
Ayakta mısın daha?
Uyuyamadım. Şimdi yatacağım.
Bir şey mi oldu yoksa? Tamam, iyi geceler.
İyi geceler. Murat Hoca? Bir şey mi oldu?
Yok. Bir şey yok. Uyuyor muydun?
Yo, hayır. Uyumuyordum. Sen iyi misin?
İyiyim. İyiyim. Biraz dolaşmaya çıkmıştım.
İçeri gel istersen. Konuşuruz.
Ben gideyim. Kusura bakma, seni bu saatte rahatsız ettim. İyi geceler.
İyi geceler.